Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ben Cengiz Koçar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir pazar gününden herkese hayırlı pazarlar. Beklediğimiz, internetten verdiğimiz kargo siparişimiz geldi arkadaşlar. Fakat biz de bu hep haberlerde görüyorduk. İnternet mağduru. Bir ürün gönderiyorlar, başka bir ürün çıkıyor, eksik bir ürün çıkıyor. Çok art niyetlerin olduklarını düşünmek de istemiyor insan ama ne yazık ki öyle galiba. Bu mağduriyetlere biz de eklendik. Gerçi bizim çok önemli değil, ufak tefek şeyler. Maddi değeri az olan şeyler ama ufak tefek de olsa eksik bir şey kaldığı zaman iş tamamlanmıyor. İnsanın canı sıkılıyor ister istemez. Bu arada kümesi temizledim. Köy tavukların kaldığı yeri. Talaşta karışık gübre. Sağ olsun tavuklar onları yayıyor. Şimdi kargo konusuna gelecek olursak niye böyle bir şey söyledim? Kargo cuma günü geldi arkadaşlar. Burada şubesi de yokmuş Kocaeli'de. Mecburen Karasu'ya gittim. E, tabi orada ürün teslim aldım, bakmadım. Orada açıp baksaydım belki de teslim almazdım. Şimdi gelen yemliklerimizi astım. İlk önce onu göstereyim. Yemlikleri altı tane sipariş vermiştik. on beş kiloluk. Fakat bir tanesi eksik geldi. Ee, üst kapağı var, alt kapağı var. Fakat bu gördüğünüz mavi ana haznesi yok. Şimdi bir tane eksik kaldı. Nipellerden iki tanesi kırık çıktı. Şu gördüğünüz sarı çanakların iki tanesi kırık çıktı. Ben de o kırık olanları buraya montaj için, montaj için kullandım. Ayak yaptım, duvara sabitledim orayı. Tabi hepsi bu sıkıntılı çıktı. Bunu monta-, montajını yaptık, kurulumunu yaptık. Zaten çoğu demonte hazır geliyor. Ben bir tek çanaklarını montaladım. E, sistemi açtık. E, buradan şey, e, su damladı, su kaçırdı. Mecburen bir daha bunu söktük. Üzerindeki malzemeyi temizledik. İsmi de aklıma gelmedi şimdi. Bir daha söktük çekomastik gibi bir malzemeden.
Temizledik, taktık. Şu an kaçırmıyor. Sistemi kurduk, çalışıyor ama tabii işçilik artıyor. Allah'tan işçiliğe para vermiyoruz. Elimizden geliyor. Yoksa batmıştık yani. Tek avantajımız işçiliğe para vermiyoruz. Her şeyi kendim yapıyorum. Tekrar bunun kurulumunu yaptık. Söktük. O kaçırdı, onu söktük. Temizledik. Temizledikten sonra tekrar sistemi çalıştırdık. Bu sefer kaçırmıyor. İyi oldu. Kullanıma hazır. Buranın ayağı falan yok zaten. Kendim yaptım buradaki malzemelerden. İki tane çanağımız eksik. Çanak çok önemli değil arkadaşlar da. üç beş liralık şey iki tane bulacağız bir yerden, takacağız artık. Yemlikleri de artık bir tane alacağız. Firmayı tabi arıyoruz. Ee, telefonları kapalı. Cuma günü aradım sürekli. Bir türlü ulaşamadım. Cumartesi günü denemedim artık. Bugün de aramadım. E, WhatsApp'tan yazdım. Geri dönüşüm olmadı. İşte hep sıkıntı ya. Bu da bana e, ilk, ilk ve son internet siparişim. Yani çok çok mecbur kalmadıkça bir daha internetten sipariş vermeyeceğim. Bir şey alırken yerine gideceğim. Göreceğim, beğenerek, dokunarak, görerek alacağım. Eksiksiz, hasarsız. İnternetten veriyorsun işte gördüğünüz gibi. İşte sulukların iki tanesi kırık çıkıyor. İşte malzemenin kapağı geliyor, altı geliyor, kendi yemliğin kendisi gelmiyor. İşçiliği de çok iyi yapmıyorlar herhalde. Bizim tabi Türk usulü. Kaçıran yerler vardı, söktüm. Bir daha kendim yaptım. Bu zaten depoyu siparişini vermemiştim. yirmi litrelik bir kova. Bunu deldim. Bir tane musluk aldım, taktım. Musluk da kaçırdı. Sonra ona kelepçe taktık. Hortumu arkadan dolaştırdım. Bizim köy tavuklarının yemliklerini bu mavi bidona koydum. Altında yemlik var. Bizim gelecek olan yarkalarımızın yemlerini buraya koydum, hazırladım. Bir çuval kaldı. Onu da güzel bir yere koyacağız. Onlar çünkü beslenmesi ayrı olacak. Yumurtacı piliç geliştirme yemi dokuz on altı haftalık arası olan yemden kullanacağız. Tabi hayvan büyüdükçe kademe kademe bunları değiştireceğiz. Son durum bu arkadaşlar. Buranın işte dediğim gibi suluklarını taktık. Yemlimiz bir tane de eksik olsa artık onu bakacağız kendimiz. Bir şekilde alacağız. altı tane vermiştik, beş tane geldi. Şimdi bir de burada şubesi yok. Karasu'ya gittim, o da ayrı bir maliyet. Zamandan. İki vesayette gidiyorsun. Altımda biliyorsunuz benim kendi e, şahsıma ait aracım yok. Hep sıkıntı arkadaşlar. Oraya gitmesi, gelmesi, maliyeti, zamanı ufacık şeyden dolayı uğraşıyorsun. E şimdi ben bir daha bunu geri vereceğim. İade edeceğim.
Karasu'ya gideceğim. Zaman kaybı. Zaten zamanım yok, bana şimdi lazım. Ee, oraya göndersem bile bir hafta, üç gün, beş gün, bir hafta en fazla bir zaman geçecek. E, Salı günü biliyorsunuz yarkalarımız gelecek kısmetse. E, bu sefer eksik olmuyor. Mecbur yarın bir tane buraya yemlik alacağız, takacağız açıkçası yani. altmış yetmiş lira bize tabiri caizse girdi diyelim. Bu da bize akıl parası olsun. Bir daha internet olayından çok fazla girmeyeceğim. Burası hazır. Bir tek yemliğini koyacağım buranın. Burada ufak tefek ıvır zıvırı çıkaracağım. Burayı temizledim, altına kireç atacağım. Kireç çok sağlıklı değil şu açıdan. Ee, kireç toz olduğu için bir de kimyasal tavukların ciğerlerine yapışıyor. Solunum yolu rahatsızlıklarına yol açıyor. Ama ben çok fazla atmayacağım. O az bir şeyi altına atacağım. Üstüne zaten talaş sereceğim için çok fazla etki edeceğini sanmıyorum. Kirecini atıp talaşını attıktan sonra burası zaten hazır. Bu bölmeyi de kapatacağım. Tavuklarımız artık ilişiği kesecek buranın. Bu alanı kullanacaklar. Öbürleri burada yaşayacak. Burası hazır. Burada vakitte gelmişti. Bu kümesi temizledim. Gübrelerini falan çıkardım. Temizledik buraları. Talaş biraz havalansın. Talaşını sereceğim. Öbür tarafı da kapatacağız. Tavukların burada bir işi olmayacak artık. Gelen tavuklar öbür tarafta, bizimkiler burada. Onlar zaten burayı kullanıyor. Dışarı çıkıyorlar. Yayıldıkları için. Sanırım annem. Sen misin anne? Ben de diyorum tavuk bir şey mi geldi, ne yapıyor? Annemi yerine çevirmiştik. Arka taraftan kapatmadık. Orada tavuklar yayılıyor. Şuradan bir kapı bıraktım, girip çıkıyor. İşte annem de burada uğraşıyor. Çalı çırpıyı topladı. Buralara kendi fidemi de ekecek. Onlarla uğraşıyor. Bugün de akşam oldu. Şu tırmıklayayım, bu pisliği misliği de atayım buradan. En azından kümesle işimiz bitti içerisiyle. <clears throat> Gübreleri de çıkardım burada, meyvelerin altına attım. Talaşta karışık gübre.
Nereye gidiyorsun? Gel. Gel oğlum. Pika. Ne yapıyorsun orada? Üçkağıtçı. Gel. Gel oğlum. Pis, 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 pis. Üçkağıtçı seni. Son durum bu arkadaşlar. Her tarafı dağıttılar tabi. Sağ solda toparlarız. Son durum bu arkadaşlar. Köyün işi bitmiyor. İşler benim işim hiç bitmiyor. En azından buralar hazır. Şimdi videodan sonra telefon videoyu sonlandırdıktan sonra buranın kirecini atayım, talaşını atayım. Buranın işi bitsin. Dediğim gibi bir tane yemlik alacağız. İnternette bir daha geri götür, iade et, Karasu'ya git uğraşmayacağım.
Temizledin mi onları mı çıkardın? Ne yaptın?
Onu da halledeceğiz artık.
Ay işleri bitmeyen oğlum. Kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldin.
Ne yapayım?
İyi, ne yapayım, temizledim buraları. Buranın talaşını falan, şeyini, kirecini atacağım. Çok az bir şey atacağım.
Değil mi?
Kümesi temizledim. Gübreleri attım, meyvelerini oraya at demiştin ya. Bunları attım. Tavukları tabi sağ olsunlar hep dağıtmışlar.
Hmm. Burayı mı temizledin sen?
İçerisi de biraz havalansın.
Maşallah.
Bir hafta, bir haftadır çok temizlemedim, artık şey olmuş.
Ama şey, o fırçanın ucuyla da biraz çekebilirsin.
Hmm, biraz çok kokmuyor da işte kapalı hava almadığı için pek fazla.
Yok, koku yok öyle.
İşte temizliyorum, mecbur temizleyince olmuyor. Buradalar. Ne yapıyorsun? Sahtekar. Porsuk senin. Hmm. Hemen cebime alalım, hemen cebime. Çok oynamayı bilmiyorsun zaten. Çok sevilmeyi bilmiyor arkadaşlar. Severken oynarken tırmalıyor. Tabi istemeden yapıyor ama ev kedileri gibi oynamasını bilmiyor. Burada yazın gelmişti, küçüktü, ölüyordu. Kuyruğu falan kopmak üzereydi, enfeksiyon kapmıştı.
Yani çok kötü durumdaydı. Ölecekti. Sahiplendik bunu. Baktık. Bu da hiçbir yere gitmiyor. Çok mazlum, çok da ürkek, korkak. Kendini bile koruyamıyor.
Oğlum. Ha. Gel. Gel bana gel.
O da bizim ailemizin bir parçası oldu.
Gel.
Bizimle birlikte yaşıyor.
Oğlum. Gözlerinin bakışı çok hoş maşallah. Bakışını sevdiğim. Gel. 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 Gel canım.
Tüy yumağı ya. O kadar temizliyorum onu, tımar ediyorum.
Tüyüsü çok.
Tarıyorum falan ama çok tüylü, aşırı tüylü.
Oğlum. Gel bana. Bakışlara bak bak ya. Baygın bakıştı. Gözlere bak. Gel. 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 Gel bana gel. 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 Gel.
<laughs> Nazlanıyor tabi.
Ee, illa ben gidip alacağım, o gelmiyor.
Hmm. Orada yalansın.
Gel bana gel. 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 Gel.
Çok şey yapmadı anne, elini tırmalar gene. Daha elinin yarası geçmedi. Oynarken gene tırmalamıştı annemi.
Ha, bunlar toplanacak oğlum ya. İş çok.
Evet, son durum bu arkadaşlar.
İş çok. İş çok.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bunun içinde ne var böyle?
Bir şey diyor musun anne?
İyi günler dilerim. Sağ ol.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar olsun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.